Bunca zamandır uğraşıyoruz, iyi mi ediyoruz, kötü mü ediyoruz bilemiyorum gari.
Gari mi? Gari ne ya?
Haydi bakalım geçmiş olsun.
Anne, bu hız ne böyle ya? Birkaç ay bekleseydin bari.
Öf, ağzımdan çıktı öyle ya.
Bakıyorum keyfiniz yerinde ha.
Şinasi söyle çocuklarına dalga geçmesinler benimle.
Dalga geçmeyin lan aranızda gari.
Oldu Şinasi, sağ ol.
Ya özür dilerim hayatım. Bak bugün çok güzel bir akşam geçireceğiz. Çok yoruldum ya.
Hadi ya. Biz milli maçı unuttuk.
Ne milli maçı be? Bundan daha büyük milli maç mı var?
Ya baba bu çakallar köy kahvesini LCD aldılar ya. Millet şimdi maçı izlemeye gidecek, bizim film patlayacak burada.
Ana! Harbiden bugün milli maç mı var?
Siz rahat olun, o iş çoktan halledildi.
Nasıl oldu o iş?
Bir saniye.
Ne oldu lan? Niye gitti bu görüntü ya?
Ya ulen Mıhta, Allah tependen baktırsın yani. Yani 40 yılın başı şu kahveye bir gayrın dokandı. Yani o da böyle oldu. O da bozuldu. Şimdi al bu televizyonu. Yani anladın sen.
Lan neye bozulsun be? Yepyeni makine.
Kaç Osman oğlum kaç. Bu bana anlarsa yemin ediyorum akşam eve sokmaz seni.
Maşvadeye boşuna mı çağırdılar bizi? Ben gidiyorum.
Ya radyo açarız, gitme ya.
Ya gitme lan, ben şimdi yapacağım onu. Osman neredesin lan? Lan Osman gel bakayım buraya gel.
Ne?
Oturun gitmeyin ya.
Niye bozuldu lan bu?
Vallahi bilmiyorum baba. Niye bozuldu?
Kim kurcaladı bunu?
Kim kurcaladı arkadaşlar? Kimse kurcalamamış baba.
Ben anladım, ben anladım kimin nazar ettiğini. Ben de muhtar soyluysam onlar bu köyden kovacağım arkadaş. B planına geçiyor.
B planına geçiyormuş. B planı ne baba?
Baba, filmi ne zaman başlatacağız?
Daha vakit dolmadı ama bu insanlar nerede kaldılar ya?
Maçı izliyorlardır baba, nerede olacaklar? Sen bunu ayarladığı işten ne bekliyorsun?
Sus lan. Ben en azından uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun? Anca böyle kasıl.
Şşt, çocuklar kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Düşünelim. Ne yapacağız onu düşünelim.
Evet arkadaşlar buyurun size B planı.
Sevgili şıpıldaklı hemşehrilerim, bugüne kadar turist kovaladığım topraklarda şimdi karavancılar yaşamaya çalışıyorlar. Köyümüze musallat oldular. Ama korkmayın. Ben, yani muhtarınız her zaman yanınızda olacak.
Film başlamış lan. Hadi yürüyüver lan o zaman. He gidelim. Buradaki filmin sonu belli zaten ya. Lan oğlum sabaha kadar bunu mu dinleyeceğiz lan? Yürü yürü yürü.
Bütün bu hizmetlerin yanı sıra Şıpıldak Spor'u birinci lige çıkartacak. A da buraya yazıyor. Messi'yi de transfer edecek. Emme şeytana uyup da oylarınızı bize vermezseniz artık bu köyün başına gelecekleri ben düşünemiyorum yani.
Etkinlik metkinlik dediği bu mu lan? Ay tezek kafalı.
Sizler bir düşünün bakayım. Bu köyün başına neler gelir bu köye düşmanlığa yerleşirse. İyice bir çalıştırın saksıyı bakayım. Köyümüzün meydanlarında turistler dolaşacaklar. Hayatı bize zehir edecekler. Sonra da malımızı, mülkümüzü yiyip bizi diz çöktürecekler. Bu musibetten kurtulmanın yolu oylarınızı bize vermekten geçiyor. Bu köy bizimdir, bizim kalacak. Diz çökerek yaşamaktansa ayakta uyumak evladı. Lan Osman,
Ha baba.
nerede lan benim halkım?
Fırsat bu fırsat Osman. Ha baba, hakikaten ya senin halkın nerede? Baba en iyisi ben onları bir bakam gelem, hepsini sana getirem. Toplayıp geleceğim, tamam baba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.